Bir beyefendi bizlere ulaşmış. Selam aleyküm, aleyküm selam. Eşimle aramızda ufak tefek tartışmalar dışında ciddi bir sorunumuz yok. Fakat benim sürekli misafirlerim geliyor. Bazen de haber vermeyi unutuyorum. Eşim bunu sorun ediyor. Neler önerirsiniz?
Yani evet, şu an kutularda yaşıyoruz, değil mi? Eskiden belki müstakil evler biraz daha misafir için hazırlanmış mekanlar vardı. Daha misafire uygun evlerdi. Ama şu anda insanları böyle küçük küçük mini mini kutulara hapsettiler. Kadın da her şeyi o kutuya göre düşünüyor. Misafir o kutuya gelecekse o kutu ona göre hazırlanması lazım filan. Bu işte dedik ya, içine hapsolduğumuz zamanın bir değişik bir hastalığı bu. Misafire göre dizayn edememek hayatı.
Hı hı.
Önceden bir şekilde haber vermeleri en sağlıklısıdır. Yani deseniz ki eskiden böyle miydi? Değildi. İllaki değildi. Yani misafir çat kapıda gelebilir. Vay işte neden önce haber vermediniz deyip de surat mı asacak evin hanımı? Yok, asmaması lazım. Fakat işte şimdi bazı şeyler, ikramlar şu an sanki mecburiyetmiş gibi düşünülüyor. İşte nedir? Türkiye'ye çay ne zaman geldi? Yani Google'a yazın çıkıyor yani. Türkiye'ye çayın gelme hikayesi 100 yıl filandır. 100 yıl önce çay yoktu. Hatta çoğu yörede bundan 50 sene önce her gün çay içilmiyordu. Çünkü çay öyle
Evet.
kolay alınan bir şey de değil. 50-60 sene önce. Yani belki 2 günde bir içiliyordu veya günde bir defa içiliyordu. Ama şimdi nasıl? Şimdi çay sanki sudan daha öncelikliymiş gibi düşünülüyor.
Yani biraz da olmazsa olmazlardan olmuş.
Şimdi böyle bir mecburiyet var. Evet. Çayı geçtik yani, basit bir şey. Şimdi diyor ki ben onlara işte tatlı yapmam lazım.
Tatlı da olmazsa olmazlardan olmuş.
O olması lazım. Ya şimdi meyve var, kuru yemiş var.
Sonrasında meyve de.
Bunların hiçbiri yok ve bunlar geldiler. Ve ben ne yapacağım şimdi? Bunlara mahcup olacağım. Bunlar diyecekler ki gittik bir tatlı bile vermediler. Bir meyve bile vermediler. Ya ben bunu, bir de bunu söylerlerse ben bunun altından nasıl kalkarım filan. Şimdi yaşadığınız zamanın, bakın dedik ya, size böyle emrettiği, maalesef size emrettiği bazı şeylerle faziletler yer yer çatışıyor. Yani işte erdemler, işte bu şekilde sevap kazandıran ameli salihler, yani yer yer karşı karşıya geliyor.
Evet.
Şimdi burada kimi suçlayacaksınız? Deseniz ki kadına, ya işte onlar ona takılmazlar, sen niye abartıyorsun? Yani misafir geldi de yok işte neden tatlı vermedi mi diyecek. Neden meyve vermediler mi diyecek. Öyle bir şey demezler. İstediğiniz kadar söyleyin.
İstediğin kadar söyleyin. Kadın buna ikna olmaz. Çünkü yok bunu diyor, bunu mutlaka söylerler yani. Bir de sadece ikram da değil. Şimdi evin düzeni dedik ya, şimdi kutularda insanlar küçük kutularda yaşadığımız için şimdi evin sık sık ne olması lazım? Düzenlenmesi lazım.
Tabii.
Sık sık. Şimdi misafir geldiği zaman bu sefer anlık geldiği zaman o da sorun oluyor. Neyse yani burada en güzeli nedir? Misafiri de bir şekilde buna alıştırmak. Yani tamam öyle haftalar öncesinden değil ama en azından kadının bir şekilde vakit yani hazırlık için vakit ayırabileceği kısa bir süre, en azından bir saat
Ya da her an misafir gelecekmiş gibi evi düzenli tutmak, o da önemli.
ya da her an misafir gelecekmiş gibi evi düzenli tutmak. Tabii aynen dediğiniz gibi ona da alışmak önemli.
Evet.
Evet.
O çok önemli. Özellikle günümüzde bu çok önemli.
Evet, evet.